Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Burada size 3+1 0 yaşında havuzlu sitede bulunan bir villa tanıtacağım. Villamız köşebaşı villanın hemen yanındaki villa. Sağımızda solumuzda villalar var. Fakat önümüz komple deniz manzaralı. Birazdan deniz manzarasını da göstereceğim. Kendimize ait bahçemiz var. Şu an bulunduğumuz bölge bahçe giriş bölgesi ama ana giriş, çelik kapısından giriş bir üst katta. O da sitenin üst tarafından giriliyor. Orayı da göstereceğim. Bahçe katında salon, Amerikan mutfak, bir adet odamız var. Bir üst katında ise iki adet odamız, bir adet ortak kullanım banyo vereceğimiz odalardan bir tanesi de ebeveyn banyolu. Şöyle hemen bir giriş yapalım bahçe katına. Yani bahçemiz gayet kullanışlı. Ne küçük ne de büyük. Buradaki köşe başındaki villalar biraz daha geniş bahçe payına sahip oluyor. Burası köşelere göre biraz daha dar oluyor. Ben burada 5 milyon 900 bindi galiba. Bir villa tanıtmıştım. Köşe başı 2+1 de o eşyasızdı. 5 milyon 900 bin TL. Burası arkadaşlar diğer köşe başındaki villaya göre bahçe payı sadece biraz daha küçük. Şöyle köşeden çek, şöyle bahçe payını bir daha gösterelim. Konuşmaya buradan devam edelim. Hem deniz manzarasını da görmüş oluruz. Dediğim gibi köşe başından ayıran tek özellik bahçe payı biraz daha küçük ama buranın avantajı full eşyalı. Öyle söyleyeyim size. Ve fiyatı 5 milyon 750 bin TL. Fiyatta herhangi bir değişiklik olursa başlıkta zaten belirteceğim. Düşeş bir yer. Dediğim gibi 3+1 havuzlu sitede 0 yaşında bahçesi olan full eşyalı bir villadan bahsediyoruz. Denize en yakın plaja ortalama 1400-1500 metre uzaklıkta. Bu uzaklık kuş uçuşu uzaklığı değil arkadaşlar. Bu uzaklık yaya yolu, araç yolu uzaklığı. Bu da ortalama kendi aracınızda 4-5 dakika içinde, 5 dakika bile sürmez, 4 dakika içinde plajda olacağınız anlamına geliyor. Dediğim gibi bahçe payımız burası. Bahçe payından hem yatak odasına hem de salona açılan sürgülü, antresit gri renkli ve antresit gri renkten oluşan bir sinekliğimiz var. Boydan boya bir sürgülü kapımız var. Hemen salon kısmına geçelim. Gördüğünüz gibi villamız eşyalı. İki tane iki kişilik koltuğumuz, tek kişilik koltuğumuz, televizyon ünitemiz, televizyonumuz, Vestel marka klimamız, Vestel marka bulaşık makinemiz, Vestel marka buzdolabımız var. Mutfak kısmı L şeklinde. Gayet mutfak malzemenizi rahat bir şekilde sığdırabileceğiniz dolaplar var. Hemen lavabonun hemen alt kısmında bir bulaşık makinemiz var. Şurada Vestel marka gene bir ankastre fırınımız var. Şurada da bir buzdolabımız var. Hemen buzdolabının yanında yukarı çıkarken merdivenlerin sol kısmında bir lavabo WC'miz var. O alanı da bir gösterelim.
Merdivenleri çıkarken çıkmadan önce hemen sağ tarafta birinci odamız var. Birinci yatak odamız. Gördüğünüz gibi iki kişilik yatak koyulmuş. Şu alana da çok rahat bir şekilde ortalama boyutlarda bir elbise dolabı rahat bir şekilde sığacak. Boydan boya gene sürgülü antresit gri renginde bir kapımız var. Gene bunlar da sineklikli. Burası da gayet kullanışlı gördüğünüz gibi. Zaten tavan uzaklığı, yani e, tavan yüksekliği nereden baksanız 2.60, 2.50, 2.60 civarında. Bir üst kata çıkalım. Üst katta da hemen şöyle ışıkları açalım. Üst katta da iki tane odamız, bir ortak kullanım banyo WC'miz, bir de ebeveyn banyomuz var. Üst katta bulunan çelik kapı hemen şurada. Çelik kapıdan girdiğimiz takdirde bu kata çıkıyoruz. Çelik kapı bize direkt sitenin içine çıkartıyor. Hemen ortak kullandığımız bir havuz alanımız var. Üst taraflar dediğim gibi villa değil daire şeklinde tasarlanmış. Havuzumuzda dediğim gibi siteye ait kullanabiliyoruz. Çelik kapıdan girdiğimizi farz edelim. Çelik kapıdan girer girmez hemen sağ tarafta ortak kullanım banyo WC alanımız var. Burada da çamaşır makinemiz var. Vestel marka. Termosifonumuz. Yani kendi dediğim gibi özel eşyalarınızı alıp yerleşebileceğiniz bir villa. Hemen çelik kapının karşısında ebeveyn banyolu yatak odamız var. Burada merkezi ısıtma kaloriferlerimiz takılmış. Hemen iki kişilik yatağımız, büyük bir elbise dolabımız var. Hemen odaya girerken sağ tarafta ise ebeveyn banyomuz var. Bir ebeveyn banyosunu gösterelim. Hemen yataktan uyanır uyanmaz sol tarafımıza baktığımız zaman sabah 8-9 gibi sol tarafa baktığımız zaman mükemmel bir deniz manzarası bizi karşılıyor arkadaşlar. Şöyle Kaan arkadaşımız bir deniz manzarasını göstersin. Kendi bahçemize de bu kısımdan bakabiliyoruz. Bu odadan çıkalım. Üçüncü odamıza giriş yapalım. Üçüncü odamızda ikinci odamız kadar geniş. Tek farkı bu odamız ebeveyn banyolu değil ama genişliği, büyüklüğü aynı. Yine iki kişilik yatağımız var. Hemen odaya girerken sol tarafta yine bir elbise dolabımız var. Birinci odaya göre biraz daha küçük bir elbise dolabı. E, bütün odalarda Vestel marka klimamız var bu arada. Burada da gene boydan boya yapılmış antresit gri renkli bir sürgülü kapımız ve sinekliklerimiz mevcut. Burada da yatan kişi uyanır uyanmaz sol tarafa baktığı zaman full deniz manzaralı bir şekilde uyanacak bir Fransız balkonumuz var. Burası da bahçe kısmına bakıyor. Buraya da bir hemen gösterelim.
Burası fırsat arkadaşlar. Yani şöyle fırsat, dediğim gibi şu an hala hazırda bu sırada olan köşe başındaki villanın fiyatı 5 milyon 900 bin. O fiyata kötü demiyorum ama bu villa full eşyalı. Sadece o villadan ayıran e, yani bahçe payı biraz daha küçük buranın. Ama konumu vesaire aynı. Burası full eşyalı. Yani bu Vestel marka klimalar dediğimiz klimalar bile şu an ortalama 30 bin TL civarında. E, denize dediğim gibi 1500-1400 metre uzaklıkta, 0 yaşında, havuzlu sitede havuzumuz var. Bu fırsatı değerlendirmenizi isterim. E, fiyat olarak 5 milyon 750 bin. Eğer bir değişiklik olursa mal sahibini arayacağım. Bir değişiklik yaptıysa eğer 5 milyon 750 değil de işte kaç para diyorsa o fiyatı başlıkta belirteceğim. Ama bu fırsatı kaçırmanızı istemem. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.